Başarılı bir Türk kadını getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Doktor Hande Karagedik yıllar önce halasının şifalı tarifini geliştirmeye karar verdi. Çam kozalağından yola çıkan bilim insanı TÜBİTAK'ın da desteğiyle aile yadigarı formülü geleneksel bir öksürük şurubuna dönüştürdü.
Doktor Hande Karagedik TÜBİTAK'tan aldığı iki yüz bin liralık destekle aile yadigarı şifa tarifini bilimsel alana taşıdı. Çam kozalağından öksürük şurubu geliştirdi. Çam kozalağı bizim doğal mirasımız, çam ağaçları bizim oksijen depomuz, bunları biliyorduk ama bundan bir öksürük şurubu yapılacağını belki de hiçbirimiz bilmiyorduk.
E, halam benim çocukluğumda bana bir e, şurup yapıyordu ve bunu içiriyordu. Daha sonrasında bunu bir araştırsana dedi bana.
Karagedik Mersin'de halasının küçükken öksürüğü için çam ağacından hazırladığı karışımı şuruba dönüştürmek için tam iki yıl süren bir çalışma yaptı.
Dünya çam ormanlarının yüzde yirmi üçü ülkemizde ve bunu niye kullanmadığımızı sorguladım. Bunun üzerine bir proje yazdım.
Karagedik projesiyle İngiltere'de de ülkemizi temsil etti.
Biz bu projeye başladığımız zaman pandemi yoktu ve biz bir öksürük modellemesiyle bir yola çıkmıştık. Biz bir şurup yapmış olduk aslında öksürükle alakalı, akciğer rahatsızlıklarıyla alakalı.
Bitkilerle modern tıbbı birleştiren Doktor Karagedik şimdi geliştirdiği formülü raflara taşımaya hazırlanıyor.
İçerisinde alfa-pinen denilen bir etken maddemiz var. Bunun haricinde de farklı uçucu yağlar ve flavonoidler var. E, çamın içerisinden geliyor. yüzde yüz doğal bir ürün geliştirdik.